Hayatın ışığında, Mustafa Kemal Paşa'mızın açtığı yolda. Hoş geldiniz dostlar, hoş geldiniz. Naçizane bir şiirimi okumaya çalışacağım. Kul bilmez de Allah bilir diyelim. Nerede başlar, nerede biter? Kim bilir ki sen bilesin. Nedir ilki, nedir sonu? Kul bilmez de Allah bilir. Komşun açken sen tok musun? Zulüm varken sen yok musun? Herkes az da sen çok musun? Kul bilmez de Allah bilir. İman kimde? Soru sorma. Aklın yetmez, boşa yorma. Haram yiyip secde durma. Kul bilmez de Allah bilir. Gece gündüz dua etsen, kul hakkıyla hakka ersen, dünya malı benim dersen, kul bilmez de Allah bilir. Huri peri cennet midir? İman kimde? Adem kimdir? Haram para nimet midir? Kul bilmez de Allah bilir. Yargılama bunu onu. 5 metre bez eni konu. Musallada biten sonu, kul bilmez de Allah bilir. İlim, irfan insan için. Sevap varken günah niçin? Pişman olsan için için, kul bilmez de Allah bilir, Allah bilir.